Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Çanta okula hazır. Uykusu gelmiş. Okula hazırlık vlog çekiyoruz arkadaşlar. Yarın okulumuz var. Bakalım okula hazırlıklarımız nasıl? Ödevler bitmiş mi? Kitaplar okunmuş mu? Hepsini tek tek kontrol edeceğiz beraber. Hazırsan başlıyoruz. <laughs> Bu arada bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Sizler ödevlerinizi bitirdiniz mi? Hafta sonu ödevlerinizi hangi günde bitirmiş oluyorsunuz kesin? Rüya genelde pazara birazcık, çok azıcık, şu kadarcık ödev bırakıyor. Ama genel olarak cuma, cumartesi bitmiş oluyor. Rüzgar'ın ödev durumu zaten malumunuz, anaokulu olduğu için onun ödevi yok ama ben Rüzgar'a özel ödev veriyorum arkadaşlar. Sudoku falan yapıyor. Birazdan onları da göstereceğim size. Evet.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum.
Göster.
Benim daha önceki YouTube paketi videosunda da gösterdiğim telefon.
Telefonu.
Ona bir şey yaptım. Burada
Uygulama indirmiş arkadaşlar. Alışveriş sitelerine geziyor.
bakın alışveriş sitelerine geziyorum. Sonra geri çıkmak istediğimde de bu ekrana çıkarıyorum.
Çıkarıyoruz. Evet. 10 numara 5 yıldız bence. Hiç telefona ihtiyaç yok yani. Siz de yapın evinizde.
Ama
Herkes ödevinin başında arkadaşlar. Ödevleri ödevleri.
ben oyuna gideceğim.
Rüzgar sen de.
Bakın anne bak miniş.
Hayır anneciğim, sen de ödev yapacaksın.
Bak miniş.
Evet, eski minişlerine bitmedi onlar ya. Hala var mı minişimiz bizim? Miniş seni izliyor anneciğim. Buradan izlesin minişin seni. Sen ödevlerine. Hadi çocuğum. Evet, başlayalım bakalım. Hangi soruyla başlıyorsun?
Bu.
Evet, bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bana demeyin. Artık 10 yaşına basacaksın. Hala minişlerle mi oynuyorsun? Ben istemiyorum. Küçük Rüya istiyor.
İçindeki o küçük Rüya hala içinde değil mi? Benim de öyle. Benimki de hala. Evet, bakıyoruz. Tercih edilen film türleri. Bilim kurgu, macera, komedi, drama.
Drama en iyisi.
Sen drama mı diyorsun? Ya drama nedir ya?
Dramacıyım ben.
İçimiz parçalanıyor. Ben komedi diyorum.
Ya şey yok.
Rüzgar, sen ne tarz filmlerden hoşlanıyorsun?
Key drama yok mu burada? <laughs> Drama.
Sen mi? Annem drama dediğin şey böyle üzülmeceli, ağlamacalı, duygusal falan ya. Bence sen tam bir aksiyon insanısın. Macera da olur.
Aa, ben de aksiyon düşünüyordum o.
Aksiyon macera ya.
Key drama.
Sen K-drama diyorsun. Peki. O zaman Sinem sinemaya giderken bazı kişilerle anket çalışması yaptı.
Sinem.
Yukarıdaki tablo Sinem'in yaptığı anketin sonuçlarını göstermektedir.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu cümlede şu anlıyorum. Sinem Ay'a gitmiş.
Ne sahaya gitmiş?
Bak Sinem Sinem. Sinem Sinem Ay'a gitmiş.
Ay Rüya. Bu soğuk espriye gerçekten şu anda aman yarabbi dedirttin bize. Buna göre aşağıdaki problemlerden hangisinin cevabını tablodan elde edilen bilgilerle ulaşamayız?
Oo.
Ulaşabiliriz değil, ulaşamayız. Sondakilere dikkat ediyoruz. Evet. Gönder gelsin.
Sinem yaptığı araştırma için kaç kişiyle görüşmüştür?
Bunu buluruz. Sayılar burada zaten, toplarız buluruz yani. Hangi tür filmler az sayıda kişi tarafından tercih edilmektedir? En azları bulabiliriz. Bunu da buluruz bence. Evet. En az tercih edilen, bir dakika. En az tercih edilen film türü ile en çok tercih edilen film türü arasındaki fark kaç kişidir? Her türlü bulunur. Uyudun mu? Rüya ya.
İnsanlar neden en çok bilim kurgu filmlerini tercih etmektedir? Sence neden insanlar en çok bilim kurguyu tercih eder?
Hoşuna mı gidiyor?
Demek ki hoşlarına gidiyor. Peki
Ay'a giden insanların hoşuna gidiyor.
ya Rüya tamam artık bu espriyi bir daha yapma ne olur ya.
Tamam.
Peki o zaman buradan hangisi diyoruz? Evet, işaretleyebilirsin. Ve devam et, diğer soruya geç.
B.
Ben de bir Rüzgar'a bakayım. Kolay gelsin anneciğim, ne yapıyorsun?
Benim de son şeyim.
Ya çok güzel boya yapmışsın.
Arkadaşlar daha benim için daha güzel bir şey daha göstereceğim.
Ne göstereceksin? Aç bakalım.
Aslında en sonunda bütün
Ya ama oradan bakmıyorsun inşallah sen.
bakmadım ilk de, sonra az önce öğrendim siz yaparken artık hep kopya çekeceğim.
Ben bunu yırtayım ya.
Kopya çekeceğim hep.
Çekemezsin.
Çekeceğim.
Çekemezsin. Ver buraya getir onu. Onu buraya. Hayır, izin vermiyorum. Hayır.
Çekeceğim.
Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu sormak istiyorum sizlere. Sudoku'yu biliyor musunuz? Sudoku yaptınız mı hiç? Rüzgar yeni başladı ve çok da sevdi. Şimdi şöyle bir dakika, Sudoku'nun mantığını anlatacağım. Bir dakika. Direkt yaptım. Arkadaşlar Sudoku'da şöyle bir şey var. Bu karelerin hepsini aşağıdan yukarı ve sağdan sola her bir ne denir bu sembolden birer tane olması gerekiyor.
Bir de
İki tane olmaz ve her bir sırada ve sütunda da eksik olmaz. Şimdi burayı buldun. Mavi yuvarlak doğru. Peki burası?
ondan baktım da.
Baktın mı? Çok ayıp. Peki bu? Buraya ne gelmeli sence?
Oy.
Pembe var, mavi var, yeşil kalp var. Ne gelebilir sence oraya? Ne kaldı geriye? Hangi renkteki ürün yok?
Ben biliyorum. Sen biliyor musun?
Hangisi? Ben de biliyorum.
Yıldız.
Evet. Turuncu yıldızın yok. Al bakalım. Oraya turuncu bir yıldız çiziyoruz şimdi.
Buraya. Ben çok güzel.
Bence çok güzel çizersin. Ben çizeyim ister misin? Evet Rüzgar, bunu yaptığımıza göre sıra burada. Yıldız var, yuvarlak var, pembe kare var. Ne yok orada? Ne yok? Bize söylemeyecek misin? Çizip gösterecek. Yeşil aldı ve zannediyorum kalp çizdi. Bakıyorum.
Hayır.
Ne çizdin? Bayağı da kalp çizmişsin işte. Yeşil kalp. Peki buraya kadar tamam ama burada üçü de yok. Nasıl bulacağız peki burayı?
Buraya yeşil kalp iyi ki koymuşlar çünkü dur bir dakika. Bu 4. Tamam. Buradan bir tanesine yuvarlak geliyor.
Evet, yukarılara doğru bakacağız değil mi? Bu yuvarlak yok burada. Mavi var. Aferin Rüzgar. Sudoku'yu çok güzel anlamışsın.
Anne bir baksana.
Devam edelim.
Ben gittikten sonra kaç sayfa ilerledim biliyor musun?
Kaç sayfa ilerledin anneciğim?
Bu soruyu yaptım.
Evet.
Burayı yaptım.
Oo, çok hızlısın.
Burayı yaptım. Buradayım.
Nasıl yaptın bunu?
Yaptım. <laughs>
Ben şok. Annem ben mi? Biz mi Rüzgar'la çok yavaş ilerledik acaba? Neyse, hadi bitirin o zaman ödevleri. Çantaları toplamaya geçebiliriz. Ve ödevlerimiz bittiğine göre ne yapıyoruz?
Çantaları Hazırlıyorum.
Hadi bakalım.
Anne, bir de ben okula bir şeyler götürmek istiyorum izninle.
Ne götüreceksin?
Yani.
Çadırı mı götüreceksin? Ne götüreceksin? Ne geliyor acaba?
O da güzel fikirmiş.
Evet.
Şuradan bir defter seçip
Ay çok güzel. Dur bakayım bir dakika buradaki defterlere.
bir bu kadar da şeyde var. Çamaşır odasında var. Oradakileri annem koydu. Böyle hepsi hiç dokunulmamış sıfır defterler.
Evet. Şimdi bunlar şey değil mi? Bunlar ödev defteri, not defteri.
Bu benim şey defterim. Akrostiş. Şöyle kısaca bir göstereyim.
Evet.
Şöyle.
Ha, akrostişleri bize göstermiyorsun.
Çok kısa.
Bu Rüzgar'ın da diye hatırlıyorum.
Özel.
Indira Gandhi yapılmış.
Rüzgarın da yatağımın altından çıktı.
Ay Rüya, bunu hatırlıyorum. Bu çok güzel. Melek kanatları var içinde. Gerçekten bayıldım. Bunu da götürebilirsin okula.
Bunun şu özellikle kağıdındaki şeylerini çok seviyorum. Şu.
Peki bunun yumuşaklığı.
Squishy gibi bu.
Vallahi bir dakika bırakır mısın?
Bu hiç kullanılmadı.
Çok güzel. Mesela bunu götürebilirsin. Okulda resim falan yapıyorsun ya.
Sadece köşelerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yazılı.
Ha, sen mi yazdın onları?
Evet.
Kızım kitap mı bu? Niye böyle bir şey yaptın? Neyse, bunu bana vereceğim dediğin değil mi bu ya?
Evet.
Bu benim.
Yerde buldum.
Arkadaşlar bu benim. Yerde buldum. Kiminse sahibi yoksa benimse dedim ve aldım. Burada bir tane gördüğünüz gibi yumuşacık bir defteriniz var.
Bu günlüğüm.
Günlüğün mü? Ya merak ederim.
Ya bir şey söyleyeyim. Şunu göstermek, şu sayfayı göstermek istiyorum sadece.
Göster.
Hatırlıyor musun anne?
Evet, Rüya ile birlikte bunu ben yapmıştım.
Şunu hatırlıyor musun?
Evet ya, balıklarımız var.
Bu arada bunu ben yazdım.
Evet, sen yapmıştın. Ben de kendi yazıma benzettiğim için öyle dedim. Vallahi benziyor yazılarımız bu arada. <laughs> Arkadaşlar Rüya böyle günlük şey
Ama aslında bomboş.
olsun. Bu kalsın bence, çok mantıklı. Balıklara yem veri geç, ödevlerini yaptı, üstünü giyin falan hepsini yapabilirsin. Artı eksi de koyarız yani.
Balıklarımız yok artık. Bak anne.
Alırım ya, sen yeter ki hepsini yapacağım de bana.
Sana bir şey göstereceğim. Bak burada bir şey var. Tam açılmıyor bu sayfa.
Evet.
Çünkü bu sayfa yırtıldı ve kitap ikiye ayrıldı.
Aa.
Ben de oraya Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım.
Annem Japon biraz ağır olmuş ama neyse. <laughs> Evet, getir bakalım çantanı, hadi koyalım. Hangi defterleri götürmek istiyorsan götürebilirsin. Evet, çanta geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Kalem kutusu burada. Kalem kutusunun içinde bir sürü kağıt parçaları görüyorum. Burayı bir temizlemem.
Onlar özel notlaşlarım.
Notlaşların mı?
<laughs> Notlaşmalarımı.
Notlaştıklarım. Ya onları ama bir şey söyleyeceğim. Madem notlaşmışsın artık çöpe at. Burada çöpü karıştıran ben. <laughs> Şaka tabii ki, öyle bir şey yapmam. Yapar mıyım yoksa? Yok yok, yapmam. Evet.
Öncelikle çantamın dışından başlamak istiyorum hazırlığa ben.
Evet. Çanta böyle.
Şunları getireyim.
Bu arada Rüya'nın not defterini buldum. Bakıyoruz. Fen, Marmara bölgesi, matematik bunlar.
Bence şu anda ödevlerini unutmamak için yapıyor.
Bence de. Evet, bu ödev defteri, ödevlerini yazıyor işte, unutmuyor eve gelince de. Aferin Rüya'ya. Ve arkadaşlar acaba bu hafta hangi anahtarlığımızı okula takıp gitsek?
Ya en sevdiklerimden bir tanesi aşağı gitti.
Buna ne koyuyorsun? Para mı koyuyorsun okula? Ay bir şey soracağım. Bu yeni olan çarmın değil mi?
Bir tane yeni olan charm'ım dolabın altına kaçtı.
Tamam, buluruz onu az sonra. Ay Rüya şu çok güzelmiş. Bu hafta bunu takalım mı?
Olur. Onlar charm.
Gerçekten bayıldım. Nereye takalım? Ne söylesem ben takayım.
Bilmiyorum ki. Bence bunu da takalım.
Düşün.
Bununla birlikte olsunlar.
Bak bir şey değil mi? Bence bunu şeye tak. Kalem kutuna tak.
Hem işte
Birini kalem kutuna, birini çantana.
bu da charm ya, böyle birlikte charm.
Hepsini
Sanki bu da charmmış gibi bunlarla birlikte.
charm charm gezelim diyorsun. Tamam, ha nereye takalım söyle bana, ben şey yapayım.
Charm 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 charm. Bunların ikisini şuraya.
Tamam peki. Ve hallettik arkadaşlar. Nasıl görünüyor? Pembe çantanın üstünde pembe çanta.
Şimdi bunların hepsini takmaya devam edelim.
Hayır, hepsini takma hemen. Bir tane de kalem kutuna göre seç.
<laughs>
Kalem kutuna da bir tane takalım.
Kalem kutuma bilmiyorum hangisi.
Hangisi?
Bunu takalım diyeceğim de bu yer mi kaplar çok?
Yok ya, bence onu takalım.
Ya ben o çileğimi takmak istiyorum.
Arkadaşlar bu benim Rüya'ya Paris'ten aldığım şey. Tamam, çileği bul, çileği takalım o zaman.
Tamam. Çilek dolabın altına kaçtı dedim ya, o charm.
Nerede çilek? Hadi o zaman kalk arayalım. Hangisinde Rüya?
Ben şu pembenin altında.
Tamam, şunu çekeyim bir saniye.
Ben güçlü ben strongman.
Evet Rüzgar, çek yavaş yavaş. Ben sana azıcık yardımcı olayım, şunu çekeyim. Ben onu da azıcık çekeyim. Heh, tamam, buradan yavaş yavaş. Bir şey söyleyebilir miyim?
Yavruma
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kutu düştü. Bak bir sağdan bir soldan çekersen daha kolay. Bak bir buradan.
sağdan bir soldan.
Şimdi buradan tut çek. Heh.
Buradan.
Evet, arkada arkadaşlar odanın bütün dağınıklığının sebebi buradaymış meğersem.
<laughs>
Evet.
Şurada bak aldım.
Heh, oh, aldın mı? Ver onu bize.
Aldım.
Bir dakika, şurada da futbol kartlarım var, onları da alabilirim.
Gördüm.
Oğlum kızım, senin futbol kartlarıyla ne işin var ya?
Al al al. Okulda erkeklerle takas ediyoruz.
Tamam.
Neyi takas yapıyorsun peki?
Miniş.
Helal olsun sana Rüzgar Bey. Vallahi 10 numara 5 yıldız kurtardı bizi.
Yo.
Evet, getir bakalım çileği. Çileği verirsen takacağım kalem kutuna.
Çileği göstereyim.
Bakar mısınız şu tatlılığa, gerçekten çok güzel ya. Ve bu da kalem kutusu. Annem, kiminle konuşuyorsun yavrum? Benden başka herkesle konuşuyormuş gibi görünmüyor mu Rüzgar ya? Tamam, burası da tamam olduğuna göre kalem kutusunu açıyoruz.
Şöyle çok tatlı oldu.
Dur, kalem kutusu kontrol zamanı. Dur.
Kotosu.
Açın hepsini, açın açın.
Ya yapma.
Durun dur Rüzgar ya. Ben bakacağım hepsine. Öncelikle kalem 1.
Şunlara bakabilirsiniz. Bunlar benim çizimlerim.
Evet, bunlar çizilmiş ve koparılmış galiba.
Şöyle göstereyim. <laughs> İkisi de çok farklı yüzler.
Evet.
Bir tanesi böyle, bir tane Melody'ye benziyor biraz.
Evet, ben bir şey Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi vardı. Ona da bir tık benzedim. Bunu okula götürüyor olamazsın.
Dan.
Aa, iki tanelermiş hem de.
Dan.
Ay, üçüncüsü de geldi.
Dan.
Bu Allah'tan kalemle beraber bu.
Dan.
Annem ne yapıyorsunuz? Rüzgar, bir şey söyleyeyim. Doğruyu söyle.
Okula bak.
Seninle beraber arabadan iniyor mu baban sizi okula bıraktığında? Anaokuluna gidiyormuş gibi şeyler <laughs> götürüyor ya okula.
Şöyle bunları götürüyorum, tamam mı?
Annem bunlar ne?
Minişlerle takas ediyorum.
Allah'ım.
Okula takas için götürüyorum bunları çoğunlukla.
Lidyalılar parayı buldu yavrum ya. Takas dönemini geçtik artık. Neyse hadi toparlayalım artık şu çantayı. Bakalım bunları da çık. Ay bu ne?
Bu bozuldu ya.
Ha tamam peki, hatırladım bu kalemi. Evet yavaş yavaş toparla bakalım burayı da. Başka neler varmış? Bir tane ayna var. Bu ıslak mendil değil mi anneciğim? Evet bakıyorum şuradan.
Burada bunun şu yanını çok seviyorum.
Bir tane daha futbolcu kartı çıktı. Takas dönemindeyiz arkadaşlar. Burada muhteşem rüyanın eğilmeyen bükülmeyen cetveli. O bile eğilmiş bükülmüş çantanda nasıl bir şey yaptıysan.
Şurada birkaç tane daha bir şeyler var.
Sıra Rüzgar'ın çantasında. Rüzgar sen çantanı hazırladın mı bile?
Hazırlıyorum.
Neler koydun içine bir baksaydım ben. Gel senin odana gidelim bakalım bakalım.
Tamam bakalım.
Evet neler koydun bakalım çantana. Dolap kapaklarını da açmış. Hazırsan başlayalım. Evet.
İlk önce alt aldım.
Evet. Bakıyorum. Çıkmıyor. Ha, bu üst.
Üst.
Tamam bir tane bir kat kıyafet aldın.
Bir tane atlet aldım.
Süper. Tamam onu da koydum buraya.
Bir tane günlük aldım. Bir tane de araba aldım.
Peki okula araba götürmeniz yasak değil mi sizin?
Hayır anne, arkadaşlarım götürüyor be.
Bir kere deneyelim ben bir kere. Arkadaşlar bu Ya hayır ya hayır.
Dur dur. Söyle dur söyleme.
Tamam. Arkadaşlar hazır mısınız?
Al söyleme.
Ve Transformers açıldı.
Ama
Süper. Evet çantana yeniden bütün eşyalarını koyabilirsin anneciğim.
arkadaşlar bakın.
Çok güzelmiş gerçekten. Güle güle kullan anneciğim. Eşyalarını yeniden koyabilirsin çantana.
Tamam.
Ve arkadaşlar pazar günü okula hazırlıklarımızı yaptık. Her şeyimizi koyduk. Çantalarımızı düzenledik. İşimiz bitti diye düşünüyorum değil mi? Videomuzu beğendiyseniz sen devam edeceksin diye ikimiz de video diye kaldık. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşçakalın.